Obamıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ural Bey. Evvela kendimi tanıtayım. Ben imparatorun bizzat görevlendirdiği Konstantiniye'nin doğusundaki ticaret yollarından sorumlu tüccar Laskaris'im. Size imparatorun selamını ve değerli hediyelerini getirdim.
İmparatorunuza cömert hediyeleri ve değerli selamları için minnettar olduğumuzu bilesiniz. Sizi obamızda ağırlamak bizim için şereftir. Lakin daha önceden haberimiz olaydı, hazırlık yapar karşılardık sizi.
Malum, güvenlik sebeplerinden dolayı geleceğimi saklamak zorundaydım.
Çok haklısınız. Civarda eşkıyalar ve çakallar kol gezmekte. İmparatorunuzun teklifi nedir?
İmparator ticaret yollarını daima geniş tutmak ister. Bu civarında en büyük obası Çavdarlardır. Bundan sebep sizinle işbirliği yapıp ticaretimizi büyütmek isteriz.
Muhakkak öyledir. İmparatorun emriyle gelen bir tüccarın başımın üstünde yeri vardır. Bilmenizi isterim ki çok doğru bir adım attınız. Evvela iyice bir dinlenin. Akabinde sizi babamla tanıştırmak isterim.
Elbette Ural Bey. Candar Bey'le tanışmayı ben de çok isterim. Fakat Ural Bey, bir mesele daha vardır.
Nedir?
İmparator cebren ele geçirdiği pazarda İslami bir düzen kurmaya çalışan Ertuğrul Bey'in faaliyetlerinden hiç memnun değildir. Faizin kaldırılması, köle ticaretini bitirmesi kabul edilemez. Bunlar Ertuğrul Bey'in ticarette mahir olmadığını gösterir. Eğer siz de...
Siz hiç merak etmeyin Tüccar Laskaris. Ertuğrul Bey pazarını da, Sultan Alaaddin'in desteğini de, ahalinin güvenini de kaybetmiştir. Hiçbir siyasi ve ticari hükmü kalmamıştır.
Bana gelince, ben şimdiye kadar düzenimi nasıl devam ettirdiysem bundan sonra da öyle devam edecektir. Her şeyin bir kuralı vardır, öyle değil mi? Ticaretin kuralları da bunca senedir bu şekilde işlediğine göre bundan sonra da böyle gidecektir. Güvenlik meselesine gelince, buralar benden sorulur. Civardaki eşkıyalar da, çakallar da Ural Bey'e karışılmayacağını bilir. Siz hiç merak etmeyin Tüccar Laskaris. Güzel işler yapacağız sizinle. Batuhan! Tüccar Laskaris'i en iyi şekilde ağırlayın. Misafir çadırına alın. Yatak, döşek ne eksiği varsa giderilsin. Kendileri bizim baş misafirimizdir.